Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, A E K karşılaşmasına hangi ilk on bir ile çıkar?
Samsunspor Konferans Ligi'nde şu an lider durumda. Temsilcimiz için çok kritik mücadele. Benim muhtemel on bir tercihim dört bir dört bir üzerine olacak. Kalede tabii klasik bir isim. Gayet de başarılı bir performans gösteriyor. Okan e, oynayacak. Sağ bekteki tercihim Zeki, Kaptan Zeki Yavru. Bir süredir zaten Çatka'nın yokluğunda iyi bir performans gösteriyordu. Borevkovic oynayacak. Borevkovic'in yanında da Van Drongelen, tabii ki o da vazgeçilmez bir isim. Sol bekte de yine vazgeçilmez bir isim. Thomasson'dan devam ediyorum. Savunmanın önünde de defansif orta saha olarak Makumbu'yu kullanacağım. E, dörtlü bir orta saha dizilişi var. Ortada Holse ve Ençam. Ençam da iyileşti. Muhtemelen o da forma giyecektir. Kilit bir isim. Sol tarafta Musaba, sağ tarafta Emre Kılıç. İleride de forvet hattında biliyorsunuz N D I statü gereği yok. Bu yüzden buradaki tercih de tabii ki Muandil Macci olacaktır. Temsilcimize bir kez daha başarılar diliyorum. Benim muhtemel ilk on bir tercihim bu şekilde. Tabii ki sizin de görüşlerinizi bekliyorum.